Matematikle ilgili çok ümit var değil. Bak şöyle yapmalısın. Ben şöyle örnek vereyim hocam. Şu anda ben tanıştığım hiç kimseyi, okuduğum hiç kimseyi, izlediğim hiç kimseye ilgili şunu söyleyemem. Her soruyu çözen bir insan yok yeryüzünde. Öyle biri olamaz yani. Öyle olduğunu iddia eden biri varsa da zaten demek ki şeyi bilmiyor. Yani o soru havuzunu bilmiyor, kainatı bilmiyor. Her soruyu çözen, bu matematikle ilgili de değil sadece. Ben de öyle. Her soruyu çözemem. Öyle bir şey yok. Hepimizin eksiği var. Senin belki eksiğin daha fazladır. O eksiği ne kadar azaltırsan o kadar iyi. Yani az de giderim, yaparsam gider miyim sorusundan ziyade ben ne kadar bu eksiği kapatabilirim? Bir de belki bir yılda kapatamayacaksın bunu. 8. sınıfta iyi bir liseye gidemeyeceksin ama 4 yıllık bir süreç daha var önünde. Lise süreci var. Belki ondan sonra da birkaç yılın var. Sen azimle devam edersen, ben hiç örneğini görmedim hocam. Kesinlikle o açık kapanıyor, bir şeyler oluyor. Ben daha önce Çorum'da çalıştım, bir köy okulunda çalıştım. Şöyle öğrenciler vardı. Yani gelemiyordu mesela sınava. Neden gelemedin diyordum. İşte hayvanları otlattığını söylüyordu. Ekmek yaptığını söylüyordu. Bir hafta gelmiyordu. Ama mesela bir örnek vereyim. Şu anda o da meslektaşım benim, matematik öğretmeni. O öğrencilerden bir tanesi çok çaba gösteriyordu ama hocam. Çok çaba gösteriyordu. Teneffüslerde yanımızdaydı. Sürekli ben ne yapabilirim derdi. Birkaç tane kitap vardı, onları çözüyordu. TÜBİTAK'ta Türkiye derecesi yaptı. Yani çok kolejdeki öğrencileri, birçok imkanı olan öğrencileri geçebildi. Yani sadece zeki olduğu için değil ama çok çaba gösteriyordu. Ben o arkadaşımıza da onu söyleyeyim. Yani çok çalışacak. Yoksa zor. Yani çalışmak lazım. Buyurun hocam.
Hocam demiş ki arkadaşım biri, matematiği sevmenin yolu zamanında iyi bir öğretmene mi rast gelmek demiş.
Ya iyi bir öğretmen demeyeyim ama şöyle, tabii ki frekansın tutması çok önemli. Yani zaten hocam bir de şöyle bir şey var. Öğretmenler, biz matematik öğretmeni, hani matematiğin yüzü biraz soğuk olduğu için bizler derste ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Yani hepimiz öyleyiz yani. Hiçbir matematik öğretmeni çok monoton ders anlatmıyor zaten. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Bir de aslında sadece onunla ilgili olmasa gerek. Çünkü mesela şöyle örnek vereyim. Ben 8. sınıfta şu anda bir öğrencim var. Aynı sınıftan iki öğrenci örneği vereyim. Bir tane öğrenci matematiği çok seviyor. Şu ana kadar girdiği her sınavda, deneme sınavlarında yani birinci oluyor. Türkiye birincisi oluyor. Aynı sınıfta matematikten şu ana kadar hani 5 netin üstüne hiç çıkamamış bir öğrencimiz de var. Aslında seviyor da ama yapamıyor ya da bir başkası hiç sevmiyor yani. Bana söylüyor, hocam sizi seviyorum ama matematiği sevmiyorum diyor. Yani bu doğrudan hocaya bağlanacak, kitaba bağlanacak bir şey değil. Matematik hocam bir de şöyle bir şey var. Biz matematik sayılarla ilgili bir şey zannediyoruz. Matematik sistematik düşünme demek. Yani felsefeyle dünya hayatımıza girmiş bir şey. Bir insan gerçekten matematiğe maruz kalıyorsa sever zaten. Düşünen insan matematiği sever. Ya sevmeme ihtimali yok. Demek ki öğretmenle ilişkili değil. Yani biraz düşündükçe, biraz sorular uğraştıkça onu mutlaka sevecektir. Öyle düşünüyorum ben. Buyurun.
Teşekkürler hocam. 7. sınıfta daha fazla net yaparken, yani böyle 17-18'lerde net yaparken şu an neden 8. sınıfta netlerimiz 6-7 nete düştü diye bir sorumuz var.
Evet, 6-7 net. Şimdi şöyle, bu çatışma genellikle ilkokulda oluyor hocam. İlkokul bittikten sonra ortaokula gelen öğrenciler çoğunda yaşıyoruz bunu. İşte ilkokulda çok başarılıydı. Matematikten 90 alıyordu, 100 alıyordu. Şimdi niye 50 alıyor, 40 alıyor? Ben birçok veliyle bunu görüşmüşümdür. Her sene en az 5 velimle bunu görüşebiliyorum yani. Bu 7. sınıftan 8. sınıfa geçerken de yaşanan bir süreç. Bir tanesi şey olabilir. Sınavla ilgili kaygı. Yani bir stresli bir döneme giriyoruz. Birincisi o. İkincisi 5, 6, 7. sınıflarda gerçekten bir sınav deneyimiyle alakalı bir çalışma olmadığı için hani girdiğimiz denemeler de sayılı oluyor ya da zorluk düzeyi de ona göre oluyor. 8. sınıfta biraz zorluk da artıyor. Bazen de açıkçası hani belki bizler de hata yapıyoruz. O zorluk ayarını biraz kaçırabiliyoruz denemelerde. Biraz onunla alakalı olabilir. Ama ben hep şundan yanayım. Ya şöyle bir şey var. Önümüzde bir kitap var. Çalışmak için imkan var. Yani birçok şeye sebep bulabiliriz, bahane üretebiliriz. Bence şunu yapmalıyız. Çalışmamakla ilgili bir bahane yok yani. Öğrencinin yapması gereken çalışmak, ailenin yapması gereken ona ortam sağlamak, biz öğretmenlerin yapması gereken onunla motivasyonu oluşturmak. Ama bütün bunları yaparız, olmayabilir yani. Yani o başka bir şey. Biz elimizden geleni yapalım. Sonrası zaten ne olacağını onu sınavdan sonra görürüz. Buyurun hocam.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Sizin de çok fazla vaktinizi almadan son bir soruyla artık ben noktalamak istiyorum. Son sorumda hocam demek istiyorum ki, yani hani biz hepimiz, ben de matematik öğretmeni olarak Süper 8'i kullanıyorum.
Buyurun.
Yani benim çevremdeki arkadaşlarım da kullanıyor. Yani sizin buradaki başarınızın sırrını öğrenebilir miyim? Yani bir matematikçi olarak benim de merak ettiğim bir konu. Bugün de konuştuk çocuklarla, yani soru yazmak yetenek isteyen bir durum. Ya başarı sırrınızı paylaşırsanız seviniriz.
Hocam öncelikle teşekkür ederim güzel sözün için. Şöyle söyleyeyim. Yani bu biraz hocam şey gibi, hani biri diğerine aşıksa neden aşık oldun diye sorduğunuzda bir cevap veremez ya. Bu biraz öyle. Bu biraz matematiğe olan aşkla ilgili. Yani beni tanıyanlar da bilirler. Ben hocam her yerde soru yazıyorum ben. Ya da soruyla alakalı bir şey düşünüyorum. Bir düğüne gidiyorum. Orada gibi bir durum oluyor, bir sohbet oluyor. Aklıma soru geliyor. Ya bu elimde olan bir şey değil. Ya da sürekli çalışmayla ilgili. Şimdi mesela siz de bu konuşmayı yaptıktan sonra hocam, öncesinde ben çalışıyordum. Şimdi biraz sonra işte belki şurada biraz maç izlerim. Ondan sonra otururum, tekrardan çalışırım. Çalışmayla ilgili. Bence en temel şey bu. Biz biraz toplum olarak tembeliz hocam. Çok çalışmayı sevmiyoruz. Çok çalışan insan mutlaka belli bir şeyler başarabiliyor. Hani bunu ben kendi adıma söylemiyorum ama çok çalışmayla ilgili yani. Başarılı olan insanlarda ben hep bunu görüyorum. Çok çalışma ve gerçekten sevmek, sevdiğin işi yapmak. Matematik sevmiyorsak matematik öğretmeninde başarılı olamayız örneğin. Yani ya da hastasıyla ilgilenmeyi sevmeyen bir doktor ne kadar başarılı olur? Bu onunla ilgili herhalde. Buyurun hocam.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için de ayrıyeten teşekkür ederiz. Arkadaşların da artık sorularına cevap aldığını düşünüyorum ben.
Umarım onlara da faydalı olmuştur
Sorabilir miyim?
Ben de teşekkür ederim.
diye düşünüyorum. Efendim Kübra'cığım.
Ben,
Ben soru sorabilir miyim? Hocam, hocalar bana ezberlediğimi söylüyor da matematik hocası ya da fen hocası. Ben onu nasıl kalıcı yapacağım yani?
evet.
Düşünmemeye çalışıyorum ama ezberliyorum, sonra hemen unutuyorum. Bunu nasıl yapacağım ben?
Şimdi sevgili Kübra, şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında güzel bir soru sordun. Şimdi bizim genelde matematikle ilgili düştüğümüz yanlışlardan birisi şu: soru kalıplarını ezberlemeye çalışıyoruz. Sen yapıyorsun diye söylemiyorum bunu. Genelde şöyle yapıyoruz. İşte ha bu sorular böyle çözülüyormuş. Tamam, bunlar böyle çözülüyor. İşte bir video izliyoruz. Ha demek ki EBOB, EKOK sorularında bunu böyle yapacakmışız gibi ezbere gidiyoruz. Öğretmeninin uyarısı da mutlaka haklı gerekçelere dayanıyordur. Demek ki şunu yapmamız lazım.
Evet.
Bak, soruları çözerken canım mutlaka o soruda sana ne soruluyor bir not al. Yani sorunun sen acaba gerçekten içeriğini anlıyor musun? Sana gerçekten sorulanı